Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kavurma yapıyoruz beraber. Pamuk gibi yumuşacık kavurma çok lezzetli oldu. Hadi gelin yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kavurma yapalım beraber. Tenceremi ocağın üzerine koydum. Ve tenceremin altını açtım. Biraz ısındı tencerem. Şimdi kuşbaşımızı, dana kuşbaşımızı tenceremize atalım. Tenceremiz ısınmış vaziyette. Şöyle bir mühürleme yapalım beraber. Tenceremizi ısıttık. Etimizin rengi değişene kadar, bu kırmızısı gidene kadar pişirelim, biraz kavuralım. Şöyle. Sonra kendisi suyunu salacak ve suyunda yavaş yavaş altını kısık bir şekilde pişireceğiz. Şöyle alttan yukarı doğru karıştıralım. Bakın değişmeye başladı etimizin rengi. Evet, etimiz rengi değişti bakın. Şimdi suyunu da salmaya başladı. Suyu da, etimizin suyu da çıkıyor artık. Şimdi bunu altını kısık bir şekilde altını kısacağız tamamen. Kısık bir şekilde pişecek. Şimdi altını kısalım. En kısık ayara aldım altını. Şimdi tenceremizin kapağını kapatalım ve pişmeye devam etsin.
Evet arkadaşlar, ara ara karıştıralım. Şimdi bakın suyunu, etin kendi suyunu bırakmış. Evet, kendi suyunda yavaş yavaş pişecek. Tekrar kapatalım. Evet arkadaşlar, ara ara karıştırıyorum ve suyu bayağı azaldı. Etimiz pişmeye yaklaştı. Bir saate yaklaştı etimizin. Şimdi yağımızı atalım. Şöyle yağımızı da atalım. Bu şekilde erisin yağımız da. Evet arkadaşlar. Yağımız eridi içinde. Şimdi biraz da yağ ile beraber pişecek. Bu arada olan suyu çekecek ve sadece ne yağ kalacak. Pişmeye devam etsin bakalım. Kavurmamız suyu bayağı çekti. Yağsı kaldı. Şimdi pişmeye çok yakın. Yumuşacık oldu. En son tuzunu atıyoruz. Şöyle biraz tuz atalım. Sertleşmemesi için önce tuzunu atmıyoruz. En son tuzunu atıyoruz. Bir on dakika daha pişireceğim. Tuzu iyice alsın etlerimiz. Sonra kavurmamız hazır. Kapağımızı tekrar kapatalım. Bir on dakika daha pişsin. Evet arkadaşlar. Kavurmam bir saattir pişiyor. Bakın sadece suyu, suyu gitti, yağ kaldı. Hiç suyu, suyunu tamamen çekti.
Çok güzel oldu. Ben tadına da baktım. Pamuk gibi çok güzel yumuşacık kavurma oldu. Tabii, e, eti çok olduğu zaman daha büyük tencere, daha derin tencere ol-, olduğu zaman daha iyi oluyor. Çünkü suyunu salsın, suyuyla kendi piştiği zaman, bir de yavaş yavaş çok kısık bir ateşte piştiği zaman çok lezzetli ve çok güzel yumuşacık oluyor. İster, e, saklama kabında, e, buzdolabında, ister derin dondurucuda da saklayabilirsiniz. İsterseniz, e, hemen pilav üzerine koyarak da yiyebilirsiniz veya bu tek sade olarak da yiyebilirsiniz. Siz nasıl tercih ederseniz. Gerçekten et de tazeymiş ve yumuşacık oldu. Bir saatte de pişti. Fazla da piş-, e, pişirmeye gerek yok. Bu sefer tel tel dağılıyor. O zaman da güzel olmuyor. Bakın bu şekilde çok güzel oldu. Evet, kavurmam hazır. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, merhabalar. Ben servisimi yaptım. Sizlerle de paylaşmak istedim. Ee, pilav üstü yaptım ben. Pilav üstü kavurma yaptım. Yanında ayran. Ee, çok güzel oldu gerçekten. Bize afiyet olsun. Siz yaparsanız size de afiyet olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.